Günlerdir kayıp olarak aranıyordu. 22 yaşındaki İsmail'den acı haber geldi. Cansız bedeni uçurumda bulundu. İstanbul Sultangazi'de yaşayan 22 yaşındaki İsmail Irmak 10 Aralık'tan bu yana kayıptı. Ailesinin ihbarı üzerine ekipler her yeri aradı. Son olarak Cebeci Köyü Taş Ocakları mevkiine bakıldı. Drone'la yapılan incelemede uçurumda bir kişinin hareketsiz yattığı tespit edildi. Ekipler 120 metre aşağı indi. O cansız beden İsmail Irmak'a aitti.
Kaybının 20. gününde İsmail Irmak'ın cansız bedeni arabasının bulunduğu yolun altındaki uçurumun dibinde drone yardımıyla bulundu.
Acı haberi alan ailesi yıkıldı. AFAD ekipleri önce yaya olarak uçuruma indi. Daha sonra iş makinesine halat bağladılar.
Irmak'ın cansız bedeni bulunduğu noktadan sedyeye konuldu. Kepçeye bağlanan halat yardımıyla kayalıkları aşarak yukarı doğru çekildi.
3 saat süren çalışmaların ardından gencin cansız bedeni uçurumdan çıkarıldı. Irmak'ın yakın zamanda trafik kazası geçirdiği, çarptığı kişinin kazayı hafif sıyrıkla atlattığı ancak bu kazadan sonra psikolojisinin bozulduğu belirtildi. Gencin cansız bedeni otopsi için adli tıp morguna kaldırıldı. Ölüm nedeni incelemelerin ardından belli olacak.